Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle elimde tuttuğum bu tunus işi Selanik çalışmasını yapacağız. Ee, örmesi çok çok kolay bir model. Özellikle örgüye baş, yeni başlayan kardeşlerimiz için tek şişle de yapılacağı için e, gayet kolay bir çalışma. Bu modelimizi erkek örgülerinde, bebek örgülerinde, bayanlarda, atkılarda, şapkalarda özellikle kullanabiliriz. Yani dilediğimiz her yerde bu kolay çalışmamızdan istifade edebiliriz. Arkasını çevirerek görmenizi istiyorum. Arkası da bu şekilde. Normalde şişlerle yaptığımız Selaniklerde her iki yönde de bu görüntüye ulaşırken e, tunus işiyle bu şekilde görülmekte. Örmesi son derece kolay. Şimdi sizlerle birlikte örmeye başlayalım. Öreceğiniz ebat ne kadar ise ona kadar zincirimizi çekip üzerinde yapacağımız işlemleri tekrar ederseniz bu güzel görüntüye sahip olacaksınız. Evet, kolay gelsin diyerek hemen çalışmamızı başlatalım. Kolay gelsin. Orta kalınlıkta pembe ipim var. Ee, Selanik genelde dolgun iplerde, yani kalın iplerde daha güzel durmakta. Özellikle şal ve atkı yapacaksanız, ama bebe örgülerinde kullanacaksanız normal iplerimizde de bu çalışmamızı yapabilirsiniz. Ben bu ipimi örmek için üç buçuk numaralı tunus şişimi de kullanıyorum. Modelimi kurmak için yeteri kadar zincirimi çektim. Şu şekilde bakınız. Yine zincirimiz aynı şekilde çekilmekte. Bakınız, normal tığ işiyle birebir aynı, hiç farklı bir işlem yapmıyoruz. Evet, bu şekilde zincirlerimizi yeteri kadar çektikten sonra hemen örgümüze başlıyoruz. İlmeğin içinden çıktığı değil, bir sonraki bakın zincirimizin içerisine giriyorum. Bir tane ilmeğimi çıkarıyorum. Zincir sayısı ne kadarsa hepsinin içerisinden ilmeklerimizi alarak sırayı tamamlıyoruz. Selanik sevip de şişle örmek istemeyen arkadaşlarımız için çok güzel bir alternatif. Sona kadar ilmeklerimizi şişimize aktarıyoruz. Şu şekilde birikiyor bakınız ilmeklerimiz.
Son düğümümüzü örmeyelim. Düğümümüzü şöyle sıkıştıralım. Evet, bütün ilmeklerimizi toparladım. Şimdi geri örmeye başlıyorum. Dikkat etmemiz gereken noktamız, önce bir aldım. Sonra başını doladım. Ördüğüm ilmek ve yanındaki ilmeği alıyorum. Ördüğüm ilmek, yanındaki ilmek. Şöyle ipimi yukarıdan doluyorum. Her ikisinden geçiriyorum. Şimdi sıradaki tek ilmeği örüyorum. İpimi doluyorum, alıyorum. İpimi yukarıdan alıyorum. Bir sonraki ipimi alıyorum. Önce ilmeğimi götürdüm, yani örgümü götürdüm ve bir sonrakinin içerisinden geçiyorum. Doluyorum. Teker teker bakın ilmeğimizi götürdüğümüz ve bir sonraki doluyorum. Doluyorum. Sona kadar geldim. İlmeklerimi sizlerle birlikte bitirelim. Bitişte görmenizi istiyorum. Hiç aklımızda soru işareti kalmasın. En son ilmeğimi ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincirimizi çektim. Zincirimizi çektikten sonra ikinci sıramıza, yeni sıramız ve Selanik'i oluşturacak olan ilk sıramıza başlıyoruz. Bakınız, zincirimi çektim. Şurada bir tane düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimizin sağında ve solunda da birer boşluklar var. Önce sağına sonra soluna giriyoruz. Giriyorum bakın. Bir ve soluna girdim. İki. Zincirimi sağdan ve solundan girdim. Sonra sıradaki bu teki örüyorum. Bakın teki, bunun kenarından girmiyorum. Şöyle iki kenarı ördükten sonra sıradaki ilmeğimi şöyle yandan giriyorum. Örüyorum. Bir tane tek, bir tane çift gibi örüyoruz bakın. Sonrasında bu teki ördükten sonra yine her iki sıradaki iki boşluğa hemen bakın ördüğümün dibinde ve burayı atlıyorum ilmeği, sonraki boşluğa giriyorum. Bir atlıyorum, giriyorum. Yine iki ördüm. Çift, tek, çift ördüm. Şimdi hemen öndeki ilmeği tek örüyorum. İlmeğimin hemen yanındaki iki boşluğun içerisine giriyorum. Bir, diğerine giriyorum. İki. Hemen önündekine tek örüyorum. Bir tek, bir çift örüyoruz. Çift ördüklerimizi hemen öndeki boşluktan örüyoruz. Uzaklaşmıyoruz. Ve hemen önündeki teki de örüyorum. Çiftleri örüyorum. Tek örüyorum. Tekrar çift, bir boşluğa batıyorum. Hemen önündeki tek.
Çift, tek. Tek ördüm bakınız. Şimdi batarak şu şişimi eğmek istiyorum. Tek, çift, tek. Hemen yanına batıyorum. Çift, tek. Giriyorum sağına ve soluna. Çiftle bitirdim. Şuradan en son bitişi çift alıyorum. Şöyle çift alırken tek örüyorum ama bakınız burası bitiş olduğu için. Ve şu şekilde kapatıyorum. Zincirimizi de kapatıyorum. En sonu iki aldık, yani tek almadık. Burası bitiş olduğu için bu şekilde aldık. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde kurduk ve bütün tekrarlarımız bakınız gelişte bu şekilde olacak. Hiç farklı bir işlem çalışmayacağız. Hemen kenarımı ördükten sonra şimdi bu çift olarak aldıklarım bakın belli, boşluktan çıkanlar tek de belli, böyle üstte duruyor, çiftler daha altta. Şimdi çift olan ilmeğimin ikisini birlikte alıyorum. Bakınız ilmeğimi götürdüm ve diğer ikisini alıyorum. İkisini ördüm. Bu tek ördüğüm ipimi alıyorum. İlmeğimizin ve tek ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bu çift kenarlardan boşluktan çıktığım ilmeğimi ipimi alıyorum. Her ikisini aynı anda örüyorum. Tekrar tek ilmeğimdeyim. İpimi alıyorum. Tek örüyorum. Çifti görmekteyim. İpimi alıyorum. Önce ördüğüm ilmeğin sonra öreceğim ilmeklerin içerisinden geçişimi yapıyorum. İpimi dolayarak alıp ilmeğimin içinden ve tekin içinden geçiriyorum. Sonra çiftlerin tek ve çift, tek, tek örüyorum ve çift. Tekrar tek. Bakın çiftler çok belirgin. Kesinlikle şaşırmayacaksınız. Çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift. Çiftle başlamıştık ve en son kapatıyorum.
Bakın Selanik'imizin ilk model sırasını bu şekilde kurduk. Şimdi yeni sıramıza başlayalım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Hemen bakın buradaki Selanik görünümü kazanan ilmeğimin sağına ve soluna giriyorum. Bakın sağına girdim, ilmeğimi aldım. Soluna girdim, ilmeğimi aldım. Tek olan çok belirli bir ilmek de buradan. Yine bakın çift ördüğüm ilmeğimin sağına ve soluna batarak ilmeğimi alıyorum. Tek olanı yine yandan girip çıkarıyorum. Aşağıdan çiftimizin sağı ve solu. Çiftimizin sağından solundan tekimizi yine hiç farklı işlem yapmıyoruz. Gidiş bu yönde. Aynı dönüşümüzü de çiftleri aynı anda alıyoruz. Tekimizi yine tek örüyoruz. İlmeğimizi çift aldım. Bakın en son şuradaki Selanik olan kısmı ve sıramın sonunu tamamlarken şöyle çift olarak burayı alıp tamamlıyorum. Bir tane içinden geçiyorum. Evet, burayı tamamladım. Şimdi geri dönüşümüzü başlatıyorum. Çift alıyorum. Önce kenar ilmeğim ve diğer iki ilmeğimin arasından geçiyorum. Sonra sıradaki tek ilmeğim, İpimi alıp içerisinden geçiyorum tek. Diğer çift ilmeğim. Bakın Selanik ilmeğinin üzerindeki ve tek ve çift tek. Şimdi çift. Bu şekilde istediğiniz kadar örebilirsiniz. Şimdi ben biraz büyüterek geri döneyim. Şöyle ilmeğimiz bazen yarımlanabiliyor, ipimiz katlı olduğu için hiç önemli değil. Hemen çıkarıp tekrar toparlıyoruz. En kolay işlerden birisidir tunus işi.
Son, bitirdim. Evet sevgili arkadaşlar, çalışmamızı ben biraz daha örerek büyüttüm. Şu şekilde gayet güzel olmakta. Umarım sizler de çalışmamızı beğenmişsinizdir ve faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için hepinize teker teker çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.